Evet, selamünaleyküm canlarım, ciğerlerim, canım kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber anında 1000 lira kazanıyoruz. Garantinin kampanyası kaçmaz. Direkt yap. App Store ve Play Store'a girdik. Garantiyi indirdik, tamam mı? Garantiye giriyoruz. Bak 2 dakika sadece. Önceden garanti hesabın varsa olmaz. Hesabın olmaması lazım. Yeni kaydoluyor olman lazım. Yeni kullanıcılara özel kampanya. Ben de burada giriş yap butonu var. Sende müşteri ol seçeneği olacak. Müşteri ol seçeneğine tıklıyorsun. Kimlik bilgilerini doğruluyorsun. Görüntülü görüşmede kimlik bilgilerini doğruluyorsun. Girdiğinde hesabın açılmış oluyor. Şöyle bir ana sayfan oluyor. Sol üstten profil fotoğrafına tıklayıp az bir şey aşağı inip birlikte Garanti BBVA'da var. Bak ona tıklıyorsun. Tıkladığında şöyle bir ekran geliyor karşına. Davet kodu gir butonuna tıklayıp şu kodu, ekranda yazan kodu giriyorsun. Bu kod güncellenebilir. Ben yorumlara her zaman en güncelini bırakacağım. Yapamayan olursa 555 089 0216 WhatsApp'tan da ulaşabilir. Numaramı da yorumlara bırakırım. Bu şekilde direkt 1000 liranı kazanıyorsun. Hiçbir şey yapmadan tertemiz 1000 lira cepte kardeşim. Onun dışında geliyorsun bak 1000 lirayı kazandın ya. Şuraya geliyorsun. Garanti BBVA genç. Tıklıyorsun buna. Tıkladıktan sonra az bir şey aşağı iniyorsun. Detaylı bilgi. Hem size hem yakınlarınıza 1500'ler bonus. Bu 1500 değil 1000 oldu. Yeni güncellendi. 1000'e düştü. 1000 lira bonus geldi. Onu kaptık zaten kodu girerek. 18-26 yaş aralığındaysa 33-42'ye genç 2025 yazarak 7500 TL bonusu da alabiliyorsun. Toplam 8500 lira kazanmış oluyorsun kardeşim. Bu kadar basit. Bak yeni kullanıcılara özel, önceden kullanıcıysan olmaz. Söylüyorum. Güle güle harca şimdi. Evet, selamünaleyküm canlarım, ciğerlerim, canım kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber anında 1000 lira kazanıyoruz. Garantinin kampanyası kaçmaz. Direkt yap. App Store ve Play Store'a girdik. Garantiyi indirdik, tamam mı? Garantiye giriyoruz. Bak 2 dakika sadece. Önceden garanti hesabın varsa olmaz. Hesabın olmaması lazım. Yeni kaydoluyor olman lazım. Yeni kullanıcılara özel kampanya. Ben de burada giriş yap butonu var. Sende müşteri ol seçeneği olacak. Müşteri ol seçeneğine tıklıyorsun. Kimlik bilgilerini doğruluyorsun. Görüntülü görüşmede kimlik bilgilerini doğruluyorsun. Girdiğinde hesabın açılmış oluyor. Şöyle bir ana sayfan oluyor. Sol üstten profil fotoğrafına tıklayıp az bir şey aşağı inip birlikte Garanti BBVA'da var. Bak ona tıklıyorsun. Tıkladığında şöyle bir ekran geliyor karşına. Davet kodu gir butonuna tıklayıp şu kodu, ekranda yazan kodu giriyorsun. Bu kod güncellenebilir. Ben yorumlara her zaman en güncelini bırakacağım. Yapamayan olursa 555 089 0216 WhatsApp'tan da ulaşabilir. Numaramı da yorumlara bırakırım. Bu şekilde direkt 1000 liranı kazanıyorsun. Hiçbir şey yapmadan tertemiz 1000 lira cepte kardeşim.
Onun dışında geliyorsun bak, 1000 lirayı kazandın ya. Şuraya geliyorsun. Garanti BBVA Genç. Tıklıyorsun buna. Tıkladıktan sonra az bir şey aşağı iniyorsun. Detaylı bilgi. Hem size hem yakınlarınıza 1500 lira bonus. Bu 1500 değil, 1000 oldu, yeni güncellendi. 1000'e düştü. 1000 lira bonus geldi. Onu kaptık zaten kodu girerek. 18-26 yaş aralığındaysa 33-42'ye Genç 2025 yazarak 7500 TL bonusu da alabiliyorsun. Toplam 8500 lira kazanmış oluyorsun kardeşim. Bu kadar basit. Bak, yeni kullanıcılara özel, önceden kullanıcıysan olmaz. Söylüyorum. Güle güle harca şimdi.